Piş, piş, piş. Söyleyecek misin?
Haluk Allah aşkına dur bir lütfen ya. Gönül rahatsızlandı arkadaşlar. Yani iyi değil şu anda.
Nasıl yani?
Ya dün işte tam uyumak üzereydik. Birden başıma bir ağrı girdi dedi falan. Böyle bir baktım gözleri böyle arkaya doğru korktum. Ne yapacağımı şaşırdım bir anda. Ya bir hemen aldım apar topar hastaneye götürdüm ben de.
Ee?
Ya iyisi işte.
Ana, ee?
Ya dalga geçme Haluk, ciddi bir şey söylüyorum ya. Ya karım rahatsızlandı hastaneye götürdüm diyorum yani. Bunun şakası mı olur Allah'ını seversen? Ya
Tamam o zaman hadi biz de gidelim hastaneye.
yok gitmemize gerek yok yani hastaneye. Yani e, zaten şu açıdan gerek yok. Yani e, şimdi bu diyette yapıyor ya ben kan şekeri düşmüştür zannettim ama yani onlar bir dediler tetkik etmemiz lazım. İyice bir bakmamız lazım dediler. E, galiba bir şey ihtimali varmış yani beyne pıhtı ihtimali.
Hey!
Sorma sorma. Yani o yüzden şey dediler yani biz şimdi müşahede altında tutalım biraz uyutalım ki bakalım siz de burada beklemeyin siz dediler şeye gidin e, eve gidin.
Ah, ah. Ben, ben burada böyle duramam. Ben gitmek istiyorum arkadaşımın yanına. Yok olmaz yani.
Evet, gidelim. Bence de gidelim. Gidelim görelim bakalım gerçekten hasta mı?
Ay sana inanamıyorum Haluk. Benim arkadaşım bu durumda. Sen hala geçmiş öyle acaba gerçek mi deyip. Ne ayıp şey. Hadi Tuna kalk gidelim hadi.
Ben onu bunu anlamam. Ben taş fırın erkeğiyim. Yemezler oğlum, yemezler.
Tamam sen gelme o zaman. Ben Tuna'yla giderim.
Beni böyle ucuz numaralarla kandıramazsınız.
Tamam ben Tuna'yla gideceğim. Sen gelme.
Ya ben bir su içeyim mi? Önce bir su şey oldu böyle su.
Ben vereyim o zaman sana.
Öyle yapayım o zaman. <clears throat> Nasıl bir şey?
Çok ayıp, çok.
Meltem niye hastaneye gideceğiz dedin sen?
Ne? E çünkü Gönül benim en yakın arkadaşım. Şimdi hastaneye gidelim demesem Haluk şüphelenmez mi? Doğal tepki verdim.
Doğru. Peki ne yapacağız?
E gideceğiz canım hastaneye. Sen hastanedeki arkadaşlarını organize etmedin mi zaten?
Ya ettim, ettim. Onda problem yok da Haluk da gelecek şimdi ödüm patladı.
E
Korkuyorum yani.
hastaneye gerçekten gidince inanacak o.
Tamam. <clears throat> Geçelim o zaman. Gidiyoruz yani tamam. <clears throat>
Ah benim canım arkadaşım. Ah ben ne yapacağım şimdi? Tuna kalk gidelim hastaneye.
Sorma Meltem sorma.
Çocuklar nerede?
Merve'yi annesi aldı, Orçun da babasına gitti. Sınavları var, etkilenmesini istedim çocuklar.
Ya hadi oradan. Yemedim oğlum.
Tuna hadi gel biz hastaneye gidelim. Sen ben duramam burada benim canım kardeşim, arkadaşım oradayken.
Peki ben gideyim, gecelik falan istediler, onu alayım evden.
Tamam.
Sonra şey yapalım.
O zaman sen şey yaparken beni çaldır, ben inerim aşağıya.
Tamam, tamam Meltem, ben gidiyorum.
Ah benim canım arkadaşım. Ah. Ah. Bak görüyor musun? Haluk hala turşu yiyorsun. İnanamıyorum sana ya.
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Doğru mu söylüyorum?
E doğru tabii. Ne, ne yalan mı söyleyecek?
Ha? Gerçek mi?
Haluk hastaneye gidiyoruz diyorum. Ne, ne gerçek mi?
E ben de geleyim o zaman.
E gel tabii. Hala turşu yiyorsun orada.
Hakikaten mi?
Ah benim canım arkadaşım.
Ay ay.
Ah benim canım arkadaşım. Ah.
Ya benim içim rahat etmedi ya. Ben yok ben hastaneye gideyim ya. Burada ne işim var benim ya?
Tamam Tunacığım, ben şimdi bir şeyler hazırlayayım, yiyelim. Ondan sonra beraber gideriz, olur mu? Ben de burada duramayacağım zaten.
Yok Meltem yok ya. Yani yiyecek halim yok. Ayrıca senin gelmene de gerek yok zaten yani. Ya gideyim ben zaten göstermiyorum. Sadece hani orada bekleyeyim ben kendimi iyi hissedeceğim yani ondan.
Hayır niye göstermiyorlar ben onu anlamadım. Hem önemli bir şey yok diyorlar hem de göstermiyorlar.
Ya bilemiyoruz ki yani bir gördüğün herhalde gerekmese yoğun bakıma almazlardı Haluk. Değil mi Tuna yani?
Tabii. Yoksa niye alsınlar ki yoğun bakıma?
Yarın herhalde artık normal odaya çıkar ha?
Herhalde yani yarın diye tahmin ediyorum. Yani hiç, ben...
Bir şey soracağım. Daha önce böyle bir şey oldu mu?
Yok Haluk ilk defa oluyor. Bugüne kadar hiç böyle bir şey olmadı. Ben gideyim ya. Böyle olmuyor yani.
Ya ben yiyecek bir şey hazırlayayım, öyle gidersin.
İnan yani şeyim tıkandı yani. Yiyecek hiçbir şey halim yok Meltem vallahi.
Oğlum bir şeyler yemen lazım. Güçlü olman lazım.
Yani, yani yiyebilsem yerim zaten. Burası yabancı yer mi? Ama ben oraya gitsem ya yani böyle şey yani böyle durayım orada kapıda yani psikolojik olarak kendimi iyi hissedeceğim yani. Kusura bakmayın ne olursun.
Ben de geliyorum.
Yok abi yok. Yok gerçekten gerek yok. Senin yani, yani bir şey yok orada. Yani sen karının yanında dur.
Ya
Teşekkür ederim geldiğiniz için de sağ olun yani.
Tunacığım biz geliriz zaten.
Tamam, ben bir şey olursa ararım sizi Haluk merak etme siz.
Haber ver ha.
<clears throat> Tamam hemen ararım ben. Şey yaparım.
En ufak bir şey de ara.
Hemen ararım ben. Telefonunuz açık olsun.
Açık açık açık. Haluk ya.
Tamam tamam üzülme. Üzülme. Ya dominant teyze bu. Öyle ilk rüzgarda yıkılmaz. Güçlü kadındır.
İnşallah.
Gel hadi gel. Allah Allah ya. Geç otur hadi geç. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.